Zaten o zaman yatıyordum ben. Zaten yedi tane kronik hastalığım var benim.
Hı hı.
Böbrek nakliyim, şekerim var, tansiyonum var, cilt kanserim var, eklem tüberkülozum var.
Hı hı.
yedi tane çeşitli kronik hastalığım var. Zaten Birliği'nden arıyorum dedi. Sana Troy kart çıkaracağız dedi. Ayrıca bu işlem iki üç gün, daha doğrusu okutmadı bana adam. Öyle bir şey kullandı ki, öyle bir hipnoz yöntemi kullandı ki onlar okutmadı bana. Ben abimin vefat haberini aldım. O zamana kadar zaten o zaman yatıyordum zaten, böyle yataktaydım ya zaten. E, kronik hastalıklarım var benim. yedi tane ayrı kronik hastalıkla boğuşuyordum. E, zaten e, şuurum yerinde değildi. Bir de bu vefat haberini aldıktan sonra tamamen kendimi kaybettim. Yani bu sırada e, bir saat sonra da bu olay başıma geldi. Bir saat sonra sadece. Bankanın genel merkezinden aradığını söylüyor ve Troy kart çıkarıldığını söylüyor. Ben de işte Filistin davasından dolayı Troy kart yerlidir dedim. Ee, sıcak baktım. Tamam çıkarırsan çıkarın dedim. Ee, iki üç gün sonra aradı, dedi ki e, e, kart gelmiş, e, şeyde yoksunuz. E, adresinizde yoksunuz. Adresi şey yaptı. E, adresi e, doğruladı. E, bu mu? Tamam bu adres dedim. Gelmiş yoksunuz dedim. Hayır ben dedim evdeyim. Sürekli bir yere gittiğim yok. E, bundan da iki üç gün sonra da arıyor ve e, böyle çeşitli hipnoz yöntemleri kullanarak işte e, bankalardan çeşitli zamanlarda kesintiler olmuş. E, aa ne kadar çok kesmiş, şu ne kadar çok kesmiş, bu ne kadar çok kesmiş diye e, işte bunları toplayıp size geri göndereceğim diyor. E, orada otuz beş, kırk, elli gibi şeyler, rakamlar e, geliyor ama e, bana sadece şeyi okutturuyor. E, onay kodunu e, söyle diyor. Ben de diyorum ki bu bankaların herhalde kesintileridir bunlar. Ee, onlar e, O şekilde bunları şeye aktarıyor. Bir bankadan diğerine topluyor. Oradan da işte kendi hesabına veya başka hesaplara bunu aktarıyor. Ve bu şekilde dokuz yüz bin lira yakın bir eksiden çekim yaptırıyor. Ben çünkü bu söz konusu bankalarda benim şeyim yok.
Aynı banka üzerinden mi?
Yok, değişik bankalar üzerinden. De, dediğim gibi on beş farklı işlem yaptırıyor.
Kaç farklı işlem?
Bu on beş farklı işlem dokuz yüz bin T L'lik bir şey aktarım yapıyor. İşte kredi şeklinde, nakit avans şeklinde. Ben olayın farkına aşağı yukarı şeyin ortasında fark ettim. Ve hemen eşimin telefonuyla şeyi aradım, yüz on ikiyi aradım.
Hı hı.
Dedim bak böyle böyle ben dolandırılıyorum galiba dedim.
Hı hı.
yüz on iki de dedi ki bizim yapacağımız iş değil, siz bunu en yakın karakola gidip bildirmeniz gerekiyor. Ben dedim zaten ben yatıyorum, yataktayım yani gidecek halim yok. Bu sırada süreç devam etti.
Bankalara gittiniz mi sonra?
Bankalara tabii ki sonradan gittim ama iş işten geçtikten sonra artık. Yani şikayet ettim, savcılığa verdim. E, iş şimdi savcılıkta dava açılmış mı açılmamış mı bilmiyorum. Açılması lazımdı ama on beş yirmi gün geçti. İşler aksak yürüyor yani. Yüzde doksan nokta doksan sekiz aslında yüzde yüz diyor.
Hı hı.
E, çünkü cilt kanseri de var. O ondan dolayı. Yani zaten bundan dolayı ben işi bıraktım. Ben çalışıyordum. E, işimi bıraktım yani emekli oldum bundan dolayı. Onun faizleri var şimdi böyle ufak tefek, onları ödemeye çalışıyorum. O faizlerini ödemeye çalışıyorum. Demin bankaya gittim. Dedim ki ben bu kadar parayı ödeyemem. Bunu yapılandırın, bunun bir ödeme kolaylığı sağlayın. Ek hesapta diyor onu yapmamız mümkün değil. E, davanın sürecini bekleyeceksiniz. Dava sonuçlanınca işte bilmem ne olacak, bilmem ne olacak. Yani en yakınının e, vefat haberini alan bir kişinin e, başına gelmesi akıl alır gibi değil. Yani sanki böyle planlanmış gibi, sanki böyle ne bileyim planlansa bile böyle bir durum ortaya çıkmaz diye düşünüyorum. Yani e, bu durumda e, ben e, şaşkınım, ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Allah'a havale ediyorum. Yani yapacak bir şey yok.